Evet arkadaşlar, bugün mouse'la korna sistemi nasıl bağlanıyor onu anlatıyoruz. Şimdi sağ klik, sol klik. Ee, şurada görmüş olduğunuz, yani gösteriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz klik, sağ klik, birisi de sol klik şurası da. Şimdi sağ klik şu orta tekerleğe yakın olan yerde ve şuraya bir köprü atıyoruz. Bura artı merkezi. Buradan artılar dağılıyor. Buradan orta tekerleğe artı çekiyoruz. Şuradan çıkış çekiyoruz. Zaten iki bacağı var bunların. Artıları tek bir yerden topluyoruz. Şuradan artıyı aldık. Orta tekerleğe çektik. Sağ klikten artıyı aldık. Sol tekerleğin üçüncü bacağına çektik. Ondan sonra sağ klikten buradan bir çıkış aldık. Şuradan alttan bir çıkış daha aldık. Yani üç tane korna bağlayabileceğiz şimdi bunu. Bu nasıl oluyor? Şu sağ tık bir, sol tık iki, orta tekerlek üç. Şimdi deneyeceğiz devremizi. Böyle çevirdik. Şimdi güç kaynağımızı açtık. Şimdi evet, şimdi sağ tıka bastık. Kornamızın biri yandı sağ tıkta. Sol tıka bastık. Öbür kornamız çalıştı. Orta tekerleğe bastık. O da çalıştı. Devresi bu şekilde tekrar gösteriyorum. Sağ klik, sol, sağ klik şu, sol klik şu. Şu da orta tekerleğimiz. Şu sağ klik, şu da sol kliğimiz. Geldik devreyi. Arkadaşlar buranın fotoğrafını çekin. Mouse'un içini açtığınız zaman buna bakarak bunun aynısını lehimleyeceksiniz. Başka bir şey yok. Evet, şimdi mouse'umuzu topladık. Şimdi sağ kliğimize basıyoruz.
Yok aslında. Olmayacak da.
Sağ klik, sol klik, orta.
Ne olduğunu biliyor. O bana yeter.
Oğlum oldu bir tatsızlık. Geçti gitti. Buyur yerine geç. Kahvaltını et.
İstemez.
Eski köylüye de hacet çıkar.
Evet anne, hadi otur.
Bu kadar basit devre.
Anneciğim çay sıcak, buyurun.